Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür hamdolsun ben de çok çok iyiyim. Bugünkü video konum şöyle ki, şöyle öncelikle göstereyim. Bakın bunlar şöyle şu televizyon sehpasının buraya hani değerek, sürtünerek tahriş ettiği için hani çıkardığı lekeler. Bugün burayı aseton ile temizleyeceğim ben. Yani bu lekeleri ben ne kullandıysam geçmedi. Hangi deterjanı kullandıysam geçmedi. Açıkçası geçebileceğini de pek düşünmüyordum. Bakın görüyor musunuz? Siyah siyah şöyle. Hani açıkçası geçebileceğinden de pek emin değildim. Sonra bir asetonu da denemek istedim. Denedim ve sonuç mükemmel oldu benim için. Daha öncesinde kolonyada denedim ben. İsterseniz videoma başlayayım. Öncelikle şöyle bakın. Şöyle burada Sleepy var. Yani Sleepy ile de ben denedim. Bakın kesinlikle çıkmayacak bir leke. Çıkması imkansız ötesi bir leke. Bunu da size böyle gösteriyorum ki hani bunu zaten bu şekilde bastırdıktan sonra hani çıksa bile boyayı kaldırıyor bir süre sonra. Şimdi şöyle ben size şuraya kolonya da döküyorum. Bakın şöyle bol bol döktüm. Bakın bu da asetonun çıkardığı gibi çıkaramadı diyeyim. Şöyle şimdi asetonu bir miktar döküyorum. Bakın pembe pembe. Şöyle nazik hareketlerle bakın gitti. Gördünüz mü? Şöyle bir odaklasın. Şimdi bir daha dökeceğim asetonumu. Bakın. Bakın gördünüz mü? Şöyle nazik hareketler ile uyguluyorum asetonumu. Ben bu arada bir flash'ı açayım hemen.
Neyse, şimdi flash'ı açarsam <laughs> benim telefon tuhaf bir özelliğe sahip olduğu için videoyu kapatmadan flash'ı açamıyorum. Daha öncesinden açmış olmam gerekiyor. Aynı şekilde açtığım zaman da kapatamıyorum. Neyse efendim. Şimdi ben şöyle döküyorum. Bakın. Ay, buralar bayağı bir tahriş oldu. Yıllarca ben hani burayı nasıl götürürüm, nasıl işte bu lekeler çıkarın sorusunu hep bulmaya çalıştım. Ama olmadı. Bakın. Bu mendillerle de silmemin sebebi şöyle ki yani daha pratik oluyor benim için. En azından hani bez kirlendi, oydu, buydu derdi olmuyor. Hemen kullanat yapıyorsunuz. Bakın. Harika çıkarıyor gerçekten. Bakın şurası fulldü. Görüyorsunuz. Şimdi şu kısma bakın. Gördünüz mü? Şimdi bir de bu kısma bakın. Evet. Gördünüz mü? Şunlar nedir diye soracak olursanız bakın onlar kesinlikle herhangi bir leke, herhangi bir başka bir şey değildir. Onlar benim bu evi boyatırken ki boyamın içerisine kattığım, şöyle söyleyeyim süs olsun diye simlerimdir efendim. Çok güzel parlıyorlar. Gerçekten. Şu an parlamıyorlar ama <laughs> neyse efendim. Şimdi bakın duvarımın burası da böyle. Burası artık böyle çarpa çarpa sağ olsun çocuklarım. Eşim çarpa çarpa artık orayı kırdık. Şimdi geçelim şu kısma. Şöyle asetonumu döküyorum. Çok bastırmadan. Evet. Muhteşem bir sonuç aldım. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum.
Hani normal bir kolonya ile kalem lekesini çıkarırsınız ya. O şekilde bakın çıkarıverdi. Görüyorsunuz, anlatmama, övmeme hiç gerek yok efendim. Şurada kalmış birazcık. Bakın tertemiz oldu. Bakın tertemiz oldu. Bakın, bakın, bakın. Bakın, bakın, bakın. <laughs> Tertemiz oldu. Yani ben bunu bir ilk etapta denediğimde, bakın şuraya bakın. Yani daha içerisinde bulunan aseton ile siliyorum. Sildim. Ve geçtim. Bu kadar. Bakın tertemiz oldu, gördünüz mü? Bu videonun başını hatırlıyorsunuzdur zaten. Böyle efendim, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir aseton nelere kadirmiş, bunları anlamış olduk. Bu lekeleri çıkarmak için elimden gelen her şeyi denedim. Her şeyi. Çamaşır suyu denedim. Arap sabunu denedim. Cif denedim. Cif bile denedim yani. Hani krem yüzey temizleyici olursa belki duvardaki bu lekeleri çıkarır dedim. Onun dışında karbonattır, sirkedir, onları karıştırıp birlikte denedim ama bana mısın demedi. Ama şöyle tek bir ürün, tek bir malzeme her şeye yetti efendim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu asetonla her yeri temizleyebilirsiniz. Ama boyasının kaldırma ihtimali olduğu için ben sadece buraya uygun gördüm. Çünkü diğer kalem lekelerini zaten parlatıcı çok güzel bir şekilde duvarlara zarar vermeden çıkartıyor. Ama çok tıkandığınız noktada size asetonu da şiddetle öneririm efendim. Bugünlük videom buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımı takip etmeyi, videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.